Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Yine bir yeni konuyla karşınızdayım. Umarım faydalı olur. Faydalı olması halinde beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi insanların destekten yoksun kalma tazminatı veya yaralanmaları sebebiyle alacakları tazminatın belirlenmesinde belli kriterler vardır. Bu videomuzun konusu tazminat hesabında gelirin belirlenmesi, mevsimlik işçilerin geliri nasıl belirlenir? Destekten yoksun kalma veya yaralanma halinde kişinin gelirinin o kriter hesap sistemindeki o gelir kısmının, o da bir kriterdir. Yaş önemlidir, kusur durumu önemlidir, gelir durumu önemlidir. Ölenin veya yaralananın bu gelirin ispatında tabii ki işte emsal oda yazıları vesaire gibi bir sürü şey kullanılabiliyor. En geçerli şey tabii ki S G K kayıtları ama herkes gerçek gelirini gösteremiyor S G K'da. Bir diğer konuda mevsimlik işçiler. Yani bir insan altı ay boyunca atıyorum çay işi yapıyor. altı ay boyunca. İnsanlar altı aylık işlerde çalışıyorlar. Mesela çay toplama işi veya inşaat sekiz ay boyunca çalışıyor, dört ay çalışmıyor. Soruyorlar odaya. Diyorlar ki sen ne kadar geliri var? İşte günlük yevmiyesi bu kadar. Kaç ay çalışır? sekiz ay çalışır. İşte atıyorum dört ay boyunca kış aylarında çalışamaz diyorlar. Şimdi bu sekiz aylık gelirinin bugün itibariyle aylık gelirinin elli bin lira olduğunu düşünelim bu altı ay içerisinde. elli bin çarpı altı üç yüz bin. Yani yıl boyunca üç yüz bin lira kazanıyor diyor. üç yüz bini on ikiye bölelim. üç yüz bin bölü on iki eşittir. Diyor ki aylık geliri yirmi beş bindir diyor. yirmi beş bin bugünkü asgari ücretini atıyorum bir nokta beş katıdır diyor ve asgari ücretin bir nokta beş katı geliri vardır diye bütün baki ömür boyunca bu kriteri esas alarak hesap yapıyor. Ama bu yanlış. Bu yanlış. Çünkü hiç çalışmayan, hiç çalışmayan bir insan için ne diyoruz? Asgari ücret kazanır. Salt yaşamsal faaliyet bile asgari ücret düzeyinde bir gelirdir. Yargıtay kararları belli. Yani hiç çalışmayan bir insanın on yedi bin iki lira salt yaşamsal faaliyeti. Yani nedir? Pazara gitmesi, manava gitmesi, işte hastalandığında sana bakması, sofrayı toplaması, işte evi temizlemesi. Yani resmen bir geliri olmasa bile yaşamsal faaliyette sana yardımlı olması bile asgari ücret düzeyinde bir gelir sayılıyor. E o zaman hiç çalışmayanın böyleyse altı ay çalışıp altı ay çalışmayanın nasıl olması lazım? Hesap şu: altı çarpı elli üç yüz bin artı parantez içinde altı kalan altı ay on iki ay ya bir yıl. altı ayı elli binden üç yüz bin. Diğer altı ayı da çarpı asgari ücret ne? Diyelim on yedi bin iki. Ne olacak? altı çarpı on yedi bin iki eşittir yüz iki bin lira. altı ayda kazanır. üç yüz bin lira altı ayda kazanır. Toplamları bir yılda dört yüz iki bin lira olur. dört yüz iki bin liranın on ikiye bölünerek aylık ortalama geliri otuz üç bin beş yüzdür. Yani biraz öncekinde örneğimizde yirmi beş bin bulunduysa otuz üç bin beş yüz olarak kabul edilmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Çalışılmayan dönemi asgari ücret olarak kabul edeceksiniz. Çalışılan dönemi dört ay mı çalışıyor? dört ayın geliri ne? Çarpı dört, sekiz ay çarpı asgari ücret topla bölü on iki şeklinde gelir belirlenmesi lazım. Gelir tazminat hesabında çok ciddi bir kriterdir. Manevi tazminatta da önemlidir. Maddi tazminatta destekten yoksun kalma tazminatı ve sürekli iş göremezlik tazminatının özü gelirdir zaten. Kusur, gelir, yaş. Tamam. Bu noktada mevsimlik işçilerin gelirlerinin nasıl belirleneceğini de anlatmaya çalıştım. Tabii spesifik bir konu, herkese hitap etmeyebilir ama özellikle meslektaşlarımın faydasına olmasını diliyorum. Buna ilişkin Yargıtay kararları da vardır. Umarım faydalı olur. Allah'a emanet olun.